Kendi kendine yeten şehir, kendi kendine yeten ülke.
Belediye başkanımız sağ olsun, Memduh abimiz her zamanki gibi gene çiftçiye desteğini esirgemedi. Sadece tohum dağıtmıyor. Bizim odalarımıza birer tane de traktör verdi. Hepsinde kullanıyor çiftçimizin emrinde. Her odamıza birer tane taş toplama makinesi verdi. Her odamıza birer tane komple verdi. Her odamıza katı gübre dağıtma makinesi verdi. Köylerimize de saatte 5 ton kapasiteli selektör makineleri verdi. Yani Allah razı olsun. Herhalde ben meblağı bilmiyorum da senede başkanım 200 trilyon, 300 trilyon tarıma para ayırıyor. Tabii ki destek olursa
500 milyon olmuş.
Hayırlı olsun başkanım, 500 milyon olmuş.
Tohum dağıtımı ve tarımsal üretime destekleyince Kayseri Büyükşehir Belediye'mize bir parantez açmak gerekmekte. Yaklaşık 500 milyon TL'lik bir desteklemeyi 5 yıl içerisinde Kayseri çiftçilerimize vermiştir. Bu Türkiye'de ilk ve tektir. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Memduh Büyükkılıç'a ve nezdinde tüm belediye yetkililerine canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi belediyeler içerisinde tarım alanında yatırıma en çok pay ayıran ve destek veren bir belediye olarak anılıyor. Üreteceğiz, ihraç edeceğiz, katma değer sağlayacağız, istihdama vesile olacağız. Ülkemize en büyük böylece desteği yapmış olacağız. İnanın biz üretenleri samimi olarak ifade ediyorum. Sırtımızda taşısak az. Sırtımızda taşısak az. Niye? Üretmek kolay değil. Biz zora talip oluyoruz. Destek bizden, üretmesi sizden. Çiftçi dostlarımız, çiftçilerimiz iyi ki varsınız diyor. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun diyor.